Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kesirler problem yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Sorumuzu okumaya başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 bölü 4 saatte 60 kilometre yol giden bir otomobil 4 saatte kaç kilometre yol gider? Evet arkadaşlar, şimdi bir saatte kaç kilometre gittiğini öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi bir tane kare çizelim arkadaşlar. Dikdörtgen. Evet arkadaşlar, kaçını gitmiş? Üçünü gitmiş. Üçünü gitmiş arkadaşlar. İşte burasını soruyor arkadaşlar. Bir saatte toplam hepsi bir saat olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burayı bulmak için de 60 bölü 3 yapacağız arkadaşlar. 3 burada, 60. Arkadaşlar 6'nın içinde 3 2 kere var. 2 kere var. 2 kere 3 6. Eksi 0 0 0 aşağı indi arkadaşlar. 0'ın içinde 3 olmadığı için 0 ekliyoruz arkadaşlar. 20. Demek ki arkadaşlar her biri kaç dakikaymış? 20. 20. Hepsinin toplamı da 80 yapıyor arkadaşlar. Şimdi 80. Bir saatte 80 kilometre gidiyormuş arkadaşlar. Evet şimdi arkadaşlar. Ama biz bir saatimizi bulduk. Ama 4 saatte diyor arkadaşlar. O yüzden zaten arkadaşlar hepsini bitirdik. En kolay kısmı da burası arkadaşlar. Burayı 4 ile çarpıyoruz arkadaşlar. Kısa yoldan çarpma yapalım arkadaşlar. 0'ı siliyoruz. 4 kere 8 32. 0'ı koyuyoruz. 320. Demek ki arkadaşlar 320 kilometre gidiyormuş. Evet arkadaşlar, bana destek olmak için ve bu videoların daha güzelini atmam için like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz.